Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben END Kovboy. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi size nasıl villa yapılır göstereceğim. İlk önce beyaz blok, beyaz beton ve gri bir beton. Bunları alıp ilk önce katmanlara sermemiz lazım. Böyle iki blokluk bir şekilde yapacağız. 6, bir dakika, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 blokluk bir yer yaptıktan sonra 2 blok yapacağız. 2 blok daha yapacağız. Ve ondan sonra burayı böyle böyle yapacağız. Evet, burayı böyle böyle yapınca arkadaşlar evin neredeyse yarısından az olmuştur. Şimdi burayı böyle yapacağız. Kare bir şekilde 12 blok. Burayı da böyle yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pardon, 10 blokmuş. 10 blok 10 blok olunca ikisini de birleştiriyoruz. İçini huş ağacı kalaslarıyla yapacağız. Böyle içine komple dolduracağız. Bu biraz uzun sürecek. Evet, neredeyse bitti. Bunu birazcık kaldı. Yapınca buraları ben kendim ekleyeceğim yani biraz böyle böyle yapacağız. Böyle. Bunu da böyle. Her köşeye böyle böyle yapacağız. Ondan sonra 3 blok. Böyle yapacağız. Böyle yapacağız. Ve böyle yapacağız. Ve ortada bir blok. Diğer yanlarda 2 blok olması gerek. Böyle böyle yapacağız. Bunları dolduracağız. Buraya da aynı şeyi yapacağız. Ama burası böyle ikili olacak. Şimdi siyah cam alacağız ince. Buraları böyle dolduracağız. Evet, orası kapı. Orayı da sonra yapacağız. Böyle böyle koyacağız. Şimdi ortada burası böyle olacak. Burası 3 blok olacak. Yani pardon, 3 cam olacak. İnce. Oraya yanlışlıkla blok koydum. Şimdi buradan kırıp şuradan bir tane merdiven çıkacak. Üst katı çıkacak. O yüzden burayı kapatacağız. Burası kapandıktan sonra üst katı dolduracağız.
Eğer arkadaşlar hardcore'da oynamamızı istiyorsanız lütfen abone olun ve kuzenlerimle birlikte hardcore'da Minecraft oynayacağız ve önce bir daha doğamayacağız. Ama onun için 10 like gerek buraya. Hemen buraya kıralım. İçini ben göstermeyeceğim. İçini siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Meşale koymak zorunda değilsiniz. Şöyle yaptıktan sonra burası bitiyor. Buraya iki tane koyu meşe kapısı koyacağız. Pardon. Koyu meşe kapısı koyacağız. Şimdi bunları atacağız. Ama sonra tekrar kullanacağız. Pürüzsüz kuars merdiveni alacağız. Böyle. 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 Böyle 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 yapacağız. Yukarı kata çıkacak. Ve bunları böyle bir blok, böyle bir blok, öyle yapacağız. Böyle yapacağız. Buralar böyle olacak. Şimdi üst kata geçeceğiz. Üst kata tam aynısını yapacağız. Böyle, böyle. Ama orada kalan yer, orası teras kat olacak. Pardon, yani şey olacak orası. Orası balkonumuz olacak. Neredeyse her yer aynı yer yaptık. Aynısını yaptık. Buralar böyle kalacak. Buralar üstünden birleştireceğiz. Farklı video çekimlerini istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar hatırlatıyorum. Evet. Buraları tekrar tekrar ince camla boyayacağız. Pardon, koyacağız. Tak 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 tak. Video biraz uzun sürmüş olabilir. Kusura bakmayın. Evet. Buraya şimdi koyma kapısı koyacağız. Yine size tekrar söylüyorum. Burayı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şuraya zombiler, moblar doğmaması için aydınlık yapacağım sadece.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya bir blok böyle, bir blok böyle, bir blok böyle yapacağız. Oralar öyle kalacak. Burası böyle. Şimdi bunların üstüne ve altlarına, pardon üstlerine değil, orada boşluk kalan yerleri yapacağız. Burası kapalı balkon olacak. Böyle. Burayı da istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Evet. Buraları dolduruyoruz hızlıca. Burayı ise gri ile dolduracağız. Evet, evimiz böyle oldu. Şimdi son olarak buralara koyacağız. Ve eve son bir şey ekleyeceğiz. O da buraya gelen yol olacak. Evet, buraya yapacağız. Yol olarak kırık derin, derin taş kullanacağız. Buraları böyle kıracağız. Buraları böyle hızlı hızlı kıracağız. İkişer blok, ikişer blok, ikişer blok. Sonra buradan döneceğiz. Bu yolu istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Evet, biraz daha kıracağız. Şuraya kadar gelecek. Ondan sonra burada boş boş kalan yerleri ise istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. İsterseniz havuz yapabilirsiniz. İsterseniz başka bir şey koyabilirsiniz. İsterseniz çiçek bahçesi yapabilirsiniz. İstediğiniz yapabilirsiniz. Oralar size kalmış süsleme. Evet. Buraları doldurunca ev videomuz bitecek. Evet. Neredeyse bitti.
Evet, son olarak da son iki şey kaldı arkadaşlar. Ya son şimdi bir kaldı. Pürüzsüz taş başama alıp bunun etrafına koyuyoruz. Evet, sabah oldu. Hemen gündüz yapalım. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Buraları istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Tekrar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere.